Mesela bugün sizlerle birlikte yanımda bu yaratık var. Bu yaratıkla beraber <laughs> PES 2016 oynayacağız. Cezalı bir PES 2016 olacak. Kaybeden Bean Boozled yiyecek. Yutuyorsun bu arada şey. Poşete tükürmek yok, haberin olsun.
Tamam.
Bunu şimdi söylüyorum. Şimdi öğrendim. Hazır mısın yaratık? Başlıyoruz. Forma renkleri de birbirine benziyormuş yalnız. Tamam şimdi dur. Çok hızlı bir şekilde gol atacağım sana. Hazır mısın?
Değilim.
Amına kodumun çuvalı seni. Sen niye böyle bir şey kabul ettin ki? Ha?
Bilmem.
Deli mi şey etti seni? Derdin neydi? Hazır mısın?
Değilim.
Al sana gol.
Değil.
Aa atamadı gerizekalı, kafa atamadı ya. Aptal. Tamam dur dur, sakin sakin sakin. Ulan şey dönmüş. Ters hareket ediyor şey ok. Sen de fark edersin şimdi. Aa işte bu! İlk golü yedi. Ben de diyorum nasıl atamayacak diye. Aa diye bağırıyordum, yükseldim. Sonra attı. Gerizekalı. <laughs> Alamıyoruz lan topu. Ne oluyor oğlum, benim mi yapacağım?
Yo.
Tövbe tövbe.
Önümde kocaman bir direk olduğu için. Yani ekranı göremiyorum.
Olsun. Yaklaşma bana. Rahatsız ediyorsun.
Kes sesini.
Geliyor mu ikinci? Hazır mısın yemeğe ikinciyi? Aha, aha gerizekalı. Amına aa ballı göt ya.
Siktir.
Abi ballı göt ya. Vallahi ballı göt ya. Bak şimdi bak, bak hazır ol. Tövbe estağfurullah.
Amin amin.
Vur hadi vur amına kodum dombilis. Senin yüzünden rahatımı bozdum zaten.
İkiye basarak
Hayvan gibi yer kaplıyorsun. Sandalyemi çıkarmak zorunda kaldım. Ne oluyor oğlum, manyak mıdır nedir ya? Öküz.
Ne öküzü be?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Dokundu.
Canım benim, üzme kendini.
Şeker, cezalı şekerleri en sonunda mı yiyoruz?
Evet. Yok, şimdi yiyelim.
Tam
Kimi kazanacağını tahmin önceden tahmin edin. <laughs> Tamam, nedir ya?
Oo.
<laughs> Estağfurullah.
Lewandowski, Lewandowski.
Çok güzel aksanın var. Konuşamadım ama. Rakitic. Rakitic ilerliyor. Rakitic. Suarez'e doğru mükemmel bir pas. Suarez vurdu ve gol!
Var mı lan biraz bizde?
Sen onu yiyeceksin. İki tane yiyeceksin.
İki tane daha.
Hayır. Sanki bir tane yedi, iki tane daha mı yiyeceğim diyor ya. Bak. <laughs> Ne yapıyor yarabbim? Kaç yaşındasın sen?
15.
15 yaşına kadar nasıl beyinsiz yaşadın? Kumandayı beğenmemiş.
Beğenmedim tabi.
Götüne sokacak sanki kumandayı. Oyun oynuyorsun amına koyayım. Neyini beğenmiyorsun?
Bir kere senin kumandan daha güzel. Bu da her boku yiyor.
Gol! Tamam tamam.
Kalecim ne benim?
Neuer lan Neuer.
Her boku yiyor.
Öyledir birazcık. PES 2010. Ne oluyor lan?
<laughs> Ne?
<laughs> Bana ne? Kendin çek. Pozisyonu bul. Oo Neymar!
Adamların çok hızlı.
Oo 4! 4 ne oldu? Sayamadım ya. 4'müş. Kazma seni. Bende bir tane adam var, kim olduğunu bilmiyorum. Roberto mu? Ne? Oo, oo harekete bak. Oo, oo, oo gole gidiyor.
Takla atma lan göt.
Gole gidiyor. Oo.
Ay kes sesini.
Ne diyorsun oğlum? Amına koyayım ha.
Git.
Gerizekalı. <laughs> Helal be! İlk şutunu çekti. Çok... Tövbe estağfurullah. Manyak mıdır nedir ya? Gol yapıyorsun ya, o sağa gidiyor. Ayarlayabilir misin? Yeter mi zekan?
Çok komiksin. Çok güldüm, bahşeye diktiler.
Yok.
Verdiğim pası.
Oha oha kaşar. Kayma kayma bak yanımdasın, en nefret ettiğim şey, seni öldürürüm burada.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Hadi bunu at, Allah aşkına at. Çekiliyorum bak. Hadi at.
Tam o zaman ver.
Ben niye veriyorum? Kendin al.
Ya geç.
Manyak. O kadar laf yapan sendin. Ayağıma kaydı bak. Ağzına sıçarım oğlum seni. Adam gibi oyna şu oyunu. Amına kodum.
Kafada atamıyor beyinsiz.
Kırmızı kart. Yarrağı yersin böyle şimdi. Tövbe estağfurullah. Bakma ağzına sıçarım senin. Bakma.
Bakmıyorum.
Amına kodum ya.
<laughs> O zaman nasıl gidelim beyinsiz?
Sus lan.
Aman kodum.
Nasıl tuttu amına koyayım? Ağzına sıçayım senin. Amına kodum ballı götü. Tövbe tövbe.
Atamayacak ki.
Buradan mı atamayacağım?
Hiç kasma yani.
Ben Messi'li frikikten gol atamayacağım öyle.
Başta çok mal oynamasaydım şu an 0-0'dı. Baksana yetenek 0 sende.
Hayırdır oğlum? Rövanşını da yaparız bir gün, merak etme.
Yaparız. Ama
Hadi oğlum, hadi oğlum. Alamadı ya.
sana şeref golümü atmak istiyorum.
Atamaz. Amına koydum seni. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? İlk kere bok gibi oynamasam beraber dedi. Al, al git. Git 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 git. Vur. Lan nereye giriyorsun daha?
Laham borusu.
Nereye giriyorsun? Heh sonunda be.
Laham borusu.
Sonunda be. Allah'ım.
Laham borusu gol attı.
Dangala ya. Manyak mıdır nedir? Bir tane gol attı, sevinecek, sevinemiyor.
İki tane daha atayım, bütün hepsini bitirelim birlikte, ne dersin?
He oldu. Yemedin tabii daha önce herhalde.
Köpek maması yemek istemiyorum. Neyse inşallah köpek maması falan yoktur.
Niye oğlum? Hiç tatmadın mı daha önce?
İnşallah hepsi çok iyi gelir de.
Her gün yediğin şey değil mi? <laughs>
Aynı tastan mama yiyoruz biliyorsun değil mi?
Say anan. Ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Ağzına sıçıyorum. <laughs> Ne oturdu be?
Kendi
Dedi ki yenerim dedi. Hadi biz bakalım. 6-1, bir tanesi de benden zaten.
Tükürmek yok mu?
Tükürmek yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Bana ne?
Nasıl? Ağzına sıçayım, nasıl bir midesisin? Bildiğin kokarca kokusu yiyorsun şu anda. <laughs> Ben aldım kokuyu.
<laughs>
Iiii! Amına kodumun midesi.
Yo, bu <laughs> kokarca değil ki bu.
Yarrak değil amına koyayım, kokuya bak.
Yo değil.
Ciddi misin oğlum?
Değil. Diğeri. Vallahi diğeri.
Allah'ın belası, iğrenç kokuyor. Aa pislik. Oğlum midesiz misin sen?
Diğeri.
Yemin ediyorum leş gibi kokuyor şu anda.
Yo. Gayet güzeldi vallahi, bir tane daha yiyebilirim. Ne? Amına kodum özürlüsü. 3 tane mi yiyeceğim ben?
Yo, bir tane daha yiyebilirsin istiyorsan. Çok beğendin ya.
Yenen mi yiyordu?
Ay amına kodum sana. <laughs> Kaybettin oğlum, şunu ye bir tane daha işte.
Yediğim gol kadar yemiyor muydum?
Yok, yediğin gol kadar değil, bir tane daha ye yeter benim için. O ne biliyor musun? Çürümüş peynir ya da karamel. Şimdi yemin ediyorum karamel gelir. Hadi ye bakayım. Çürümüş peynir de artık anlarsın yani inşallah. Dik dur dik. Yedin mi çürümüş <laughs> peyniri? Ne oldu? Çiğne çiğne. Yerim seni. Canım benim. Çiğne çiğne. Aslan. Ay. <laughs> Leş gibi kokuyor amına koyayım. Vallahi leş gibi kokuyor. Siktir git, siktir git, buraya kusma. Siktir git. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu yaratıkla video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te paraşüt challenge yapıyoruz Enes'le birlikte. Ben Facebook'ta sayfamda sizden challenge'ları istemiştim. Hatta Facebook sayfasında videoyu sizin söylediğiniz challenge'ları yapmayı deneyeceğiz. İlk challenge'ımız, ben havaya yükseleceğim, helikopterden atlayacağım. Paraşütle Enes'in kullandığı Hydra'nın üstüne inmeye çalışacağım. Bakın şurada etrafa sıkıyor, ateş ediyor. Birazcık